Merhabalar arkadaşlar. on birinci haftanın birinci dersiyle tekrar beraberiz. Bugünkü dersimizde enerji kırıcı yapılar nedir, ne işe yarar bir giriş yapacağız ve başlangıç hesaplarıyla dersimize başlayacağız. Kitabınızda dokuzuncu bölümde bu konuyu bulabilirsiniz. Genel bir bilgi vermeye çalışalım. Arkadaşlar, barajlar olsun, bağlamalar olsun, diğer e, su yapıları olsun, yüksekten düşen suyun önemli miktarda bir hidrolik enerjisi vardır. Bu enerjiler akımda büyük bir hız meydana getirir. Bu yüksek hızlar çok büyük basınçlar ve sürtünme kuvvetleri oluşturur. Bu nedenle akış yatağında oyulma ve aşınmalar meydana gelir. Bunun sonucu olarak da yapılan yapı yıkılabilir. Bu nedenle burada meydana gelen enerjinin kırılarak mansaba güvenli bir şekilde iletilmesini sağlayan yapılara enerji kırıcı yapılar denir. Öncelikle enerji kırıcı yapılara geçmeden önce hidrolik sıçramanın özelliklerinden bahsedelim. Hidrolik sıçrama akımın sel rejiminden nehir rejimine geçtiği noktada meydana gelir. Bu noktada su ani bir yükselme oluşturur ve çok kısa bir mesafede çok büyük enerji kayıpları meydana getirir. Bu nedenle enerji kırılması için oldukça elverişlidir. Bu yapılara hidrolik sıçrama havuzları da denilir. Bu hidrolik sıçrama hesapları nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgi vermeye çalışalım. Öncelikle e, kesit dikdörtgen yapılmalıdır. Trapez kesitli yapılan kanallarda çok iyi sonuçlar vermemektedir. Burada H kritik akım derinliğini görüyorsunuz. Neydi H kritik akım derinliği? Yine hidrolik dersinden hatırlayalım. Şayet e, bu seviyenin H kritik seviyenin altında su seviyemiz varsa sel rejiminde bulunuyordu. Bunun üstünde ise nehir rejiminde bir akımımız var demekti. Buradaki e, küçük q birim debi olarak ifade edilebilir. Buradaki formülden H kritiği buluyoruz. H kritiği bulduktan sonra şayet bu seviyenin altında bir yüksekliğimiz varsa bu ne demekti? Bizim akımımız sel rejiminde. O halde sıçramadan önceki kısmın sel, sıçramadan sonraki kısmında nehir rejiminde olması gerekiyor.
Bunu bir de Froude sayısıyla bulmayı gösterelim. Froude sayısı da arkadaşlar V bir bölü karekök içinde G çarpı H bir değeriyle bulunur. Şayet bu değer birden büyükse sel rejimiydi. Birden büyük olduğu için D bir noktası burada sel rejimi gördüğümüz zaman hidrolik sıçrama meydana gelebilecek demektir. Peki H ikiyi nasıl buluyoruz? H ikiyi normalde H bir ile H iki arasında Bernoulli yazmamız gerekiyor. Ancak arada meydana gelen yük kayıplarından dolayı bu aradaki yük kaybında bulunması gerekiyor. H bir ile H iki arasında burada gördüğünüz bağıntı elde edilmiş durumda. H iki eşittir H bir bölü iki karekök içinde bir artı sekiz Froude'un karesi eksi bir e, formülünden H ikiyi tespit edebiliyoruz. Burada kırılan enerjiyi nasıl bulacağız? Kırılan enerji şöyle diyelim. Hepimiz Bernoulli'yi biliyoruz. V kare bölü iki G artı P bölü gamma artı H bir. İkincisi V ikinin karesi bölü iki G artı P bölü gamma artı H iki. Burada basınç ikisi de atmosfer olduğundan birbirini götürüyor. Dolayısıyla birinci tarafın enerjisi V birin karesi bölü iki G artı H bir. İkincinin enerjisi ise V ikinin karesi bölü iki G artı H iki. Peki bu iki enerjiyi bulursak ve bu iki enerji arasındaki farkı bulursak ne elde etmiş oluruz? Burada meydana gelen enerji kaybını bulmuş oluruz. Bunun için de arkadaşlar az önce bulduğumuz Froude formülle birleştirilerek buradaki ifade ortaya çıkartılmış. Delta H aradaki kayıp eşittir H iki eksi H birin küpü bölü dört çarpı H iki çarpı H bir olarak elde edilmiş. Bunun kilogram metre bölü saniye cinsinden değeri ise gamma çarpı Q çarpı delta H olarak gösterilebilir. Burada sıçrama uzunluğu ile ilgili farklı çalışmaların, farklı deneysel çalışmaların sonucunda elde edilmiş formüller var. Bunlar birbirine yakın sonuçlar elde edilmesini, elde etmesine rağmen farklı deney sonuçlarının elde edildiği için farklı değerler ortaya çıkartabiliyor. Bu genelde bulunan sonuç güvenli tarafta kalınarak buradaki L uzunluklarından birisi seçilebilir. Az önceki formüllerin yanında burada hazırlanan hazır tablolardan da sonuçlara gidebileceğiz. Bununla ilgili bir uygulama çözeceğim. Yani buradaki grafiğin anlatılımı, az önce yaptığımız formüllerin ile arasındaki uyumu, uyumlu olup olmamasını biraz sonra bir örnek çözümüyle gösterilmeye çalışılacak.
Bu örneği nereden aldım? Bu örneği Su Kaynakları Mühendisliği Uygulamaları kitabı Cevat Hocanızla Necati Hocanızın yazmış olduğu kitap. Su kaynakları için gerçek, gerçekten önemli bir kaynak. Bunun konu anlatım kitabı ve uygulama kitabını edinirseniz ve buradaki geri kalan soruları çözerseniz sizin için gayet iyi olacaktır. Şimdi soru şöyle. Sıçrama havuzu girişinde Froude sayısı altı, su derinliği sıfır nokta beş olduğuna göre sıçrama uzunluğunu ve sıçramadan sonra kırılan enerjiyi bulunuz. İlk olarak şöyle bir formülümüz vardı. Şu anda formüllerle çözmeye çalışıyorum. Birazdan grafikle çözeceğim aynı soruyu. H iki eşittir H bir bölü iki parantez içinde bir artı Froude sekiz Froude'un karesinin karekökü eksi bir. Burada H bir yerine sıfır nokta beş, Froude yerine altı yazar isek H ikiyi dört olarak buluruz. H ikiyi dört bulduğumuza göre az önce ben size bir deneysel formüller vermiştim. Bu formüllerde L uzunluğunu, oradaki sıçrama uzunluğunu bulmaya çalışırsak on yedi buçuk ile yirmi iki nokta dört arasında değişen değerler alıyor. Bunlardan birisini seçip e, biz e, sıçrama uzunluğunu da bulabiliriz. Bunu bir de az önceki grafikten çözmeye çalışayım. Bakın Froude'umuz kaç? altı. Bu altıdan eğriye bir çizgi çekiyorum. Ve bu eğride sol taraftan okuduğum zaman H iki bölü H bir oranını sekiz buluyorum. Froude altı için H iki bölü H bir sekiz bulundu. Dolayısıyla bizim H birimiz de sıfır nokta beş olduğu için H ikiyi kaç bulduk? dört bulduk. Az önceki formüle dönelim. Bakın burada da H ikiyi kaç bulmuştuk? dört bulmuştuk. Formülde bulduğumuz sonuçla aynı. Zaten grafikte de görüyorsunuz bu, bu formülden oluşturulmuş bir grafik. Onun dışında sondaki grafiğe bakarsanız, bakın benim Froude sayım altı. Neyi buluyorum? Yandan L bölü H iki oranını buluyorum. Bu grafikten L bölü H iki oranını altı nokta bir okudum. altı nokta bir H ikim kaçtı? dörttü. yirmi dört nokta dört buluyorum. Az önceki yine değerlere baktığımız zaman, formüllere baktığımız zaman yine yirmi civarı, yirmi üzeri değerleri okuduğumuzu da hesapladığımızı da söylemek gerekir. Dolayısıyla burada ne alınabilir?
Grafikten okuduğumuz değerle yirmi dört nokta dört alınabilir. Şimdi şöyle bir kafa karışıklığı olabilir. Bir formülde on yedi çıkıyor, bir formülde yirmi iki çıkıyor, bir formülde yirmi bir çıkıyor. Biz hangisini alacağız? Bunlardan en gayri müsait durum hangisi ise onu almanız daha doğrudur. Ancak diğer formülleri uyguladığınız zaman yine size kimse niye bunu uyguladın diyemez. Çünkü o da deneysel bir sonuçtur. Onları da e, bilimsel makalelerle bize sunulmuştur. Bunların kanıtlarından dolayı bunları da kullanmamızda hiçbir sakınca yoktur. Şimdi bunu bulduktan sonra devam edelim. Buradaki enerji kaybı ne kadar? Yine buradaki enerji kaybını formülle bulmaya çalışalım. Burada daha önceden vermiştik bu formülü konu anlatımı sırasında. Değerleri yerine yazarsam beş nokta otuz beş olarak bulurum. Şimdi bunu ortadaki grafikten çözmeye çalışalım. Bakın ne yapmam lazım normalde delta H olarak? H bir enerjisini bulup H iki enerjisinden çıkarttığım zaman aradaki fark bize neyi veriyordu? Enerji farkını veriyordu. O halde ben H biri bulursam, buradan H bir bölü H iki oranını bulursam bu, bu sonucu elde etmeye daha yakın olurum. Bu yan taraf yüzdelik değerleri gösteriyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Freud altıdan çizgiyi kestiğim zaman H iki bölü H bir oranını sıfır nokta elli bir olarak tespit ediyorum. Peki sıfır nokta elli bir ne işime yarayacak? Şayet ben burada H bir yüksekliğini, V bir hızını bulursam H bir enerjisini de bulmuş olacağım. Zaten H bir yüksekliği bize verilmişti. Kaç verilmişti? sıfır nokta beş. Peki V bir hızını nasıl bulabilirim? Bunun için de elimde Freud sayısı var. altı. Ee, Freud sayısı nasıl bulunuyordu? V bir bölü karekök içinde G çarpı H bir. Burada Freud altı olarak verildiğine göre, H da sıfır nokta beş verildiğine göre geriye sadece V bir bulmak kalıyor. Buradan da V bir on üç nokta yirmi dokuz metre bölü saniye. Peki H bir enerjisi ne eşittir? H bir artı V birin karesi bölü iki'yi. Bu da dokuz buçuk metre yapar. dokuz buçuk metreyi de bulduğumuza göre e, H iki ile H bir arasında da bir oran vardı. Neydi? sıfır nokta elli birlik bir oran vardı. Dolayısıyla ben buradan H ikiyi bulabilir miyim? Çok rahat bir şekilde bulurum. Ya da e, bakın şurada H iki sıfır nokta elli bir çarpı H bir demiştim. Delta H'da H iki yerine sıfır nokta elli bir çarpı H biri koymuştum. Dolayısıyla delta H karşımıza sıfır nokta kırk dokuz çarpı H bir olarak da çıkar. Bunu kullanarak da yapabilirim. Bakın sıfır nokta kırk dokuz çarpı H bir, bu da bize dört nokta altı yüz elli beş metrelik bir kayıp olarak karşımıza çıkıyor. Bakın az önce formülden kaç bulmuştuk? beş nokta otuz beş bulmuştuk. Bu grafikten kaç bulduk? dört nokta altı yüz elli beş bulduk. Bunlardan hangisini kullanmak daha idealdir? Ee, küçük bulunan değeri kullanmak daha idealdir. Çünkü kırdığımız enerjiyi daha düşük olarak düşünürsek alacağımız önlem daha etkili olması gerekir. Bu iki formüldeki yöntemden şayet büyük olanı seçer isek ve küçük olan gerçekleşirse bu durumda e, boyutlarımız yetersiz kalabilir ve e, bizim için ideal bir sıçrama oluşturulamayabilir. Yapımıza da zarar verecek bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Önümüzdeki ders bu konuya devam edeceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.